Herkese selam dostlar, ben İnanç. Bugün Ethernet kablosu mu yoksa Wi-Fi kablosu da mı onu karşılaştıracağız arkadaşlar. Ethernet kablosu ne dersiniz arkadaşlar? İnterneti kablolu bir şekilde düşük gecikme değeriyle bilgisayarımıza ya da cihazımıza iletip kullanabilmemiz demektir. Nasıl bir şey olduğunu da şu tarafta gösteriyorum. Buradaki resimler dönüyor zaten. Öyle bir şey Ethernet kablosu. Wi-Fi ise zaten onu biliyorsunuz. Kablosuz bir kablosuz sinyal de, denebilir Türkçe Türkçesi olarak. Yani Ethernet kablosu olmadan normal kablosuz olarak internete bağlanabiliyoruz. Bunların farkları nedir? Şimdi onlara bakacağız arkadaşlar. İkisini de test yapacağım. Hadi o zaman bir test ekranına gidelim. Evet arkadaşlar, modemin yanına geldik. Modemimiz bu. Elim biraz titriyor ama modemimiz bu arkadaşlar. Turktelekom bir modemi ve Ethernet kablosu da böyle bir şey. Şöyle hatta odaklarsa kamera odaklayacak inşallah. Neyse, odaklamadı. Böyle bir şey, bir metrelik Türk Telekom'un kablosu zaten. Modemin yanında gelmişti. Şöyle bir ucu var. Odakla kamera. İnatla odaklamıyor şu an kamera. Neyse arkadaşlar, şu an gösteremiyorum, kamera odaklamıyor ama ben bunu size detay çekimini şu an bu tarafa koyarım. Böyle bir ucu var. Bu uçların bir tanesini modemin arkasına bağlıyoruz. Şöyle bir kameramızı şöyle bir kuralım şuraya önce. Şimdi arkadaşlar şöyle arkasında gördüğünüz gibi üç dört tane sarı yer var. Buranın birisine kablomuzu takıyoruz. Şöyle yaparsam çıt diye ses geldi, takıldı zaten. Şimdi kablonun diğer ucunu da arkadaşlar bilgisayara takacağız. Orayı da göstereyim size. Arkadaşlar bilgisayarda buna uygun bir tane giriş var. O girişe de kablomuzu alıp yine aynı şekilde böyle takıyoruz ve gördüğünüz gibi ışıklar yanıyor. Yani Ethernet kablomuz bağlanmış oldu. O zaman ekran kaydımıza bir geçelim, bilgisayardaki hız testlerimizi yapalım. Şimdi arkadaşlar Wi-Fi'ye geçmek için Ethernet kablomuzu çıkartalım. Burada bir tane mandal var. Ona basarak geriye çekiyoruz ve çıkmış oluyor. Burada şöyle bir mandal var. Aa, odakladı. Geri kaçırdı o da. Evet, şu mandala basarak geri çıkartıyoruz. Şimdi bir gidip geri dönelim ekran kaydımıza.
Evet arkadaşlar, testte gördüğünüz gibi Ethernet kablosunun değerleri Wi-Fi'den daha iyi. Ethernet kablosuna bakacak olursak beş milisaniyelik bir gecikme değeri var. Yani pingimiz var beş milisaniye. Tabi bu speed test üzerinden ölçümlediğim. E, oyunlarda daha fazla olabilir. Oyunlarda on on iki falan olur ortalama tahminimce. Wi-Fi'de ise yedi megabit çıkmıştı. Yani yedi megabit diyorum. yedi milisaniye gecikme değerimiz vardı. Yani yedi, tahminimce de oyunlarda on beş megabit, on beş milisaniye pingimiz falan olur arkadaşlar. Yani bunlar çok büyük değerler mi? Ping belki olabilir ama çok da bir bence hissedilmez. Tabii ben bunları aynı odada çektim. Ethernet, Wi-Fi ile Wi-Fi ile bilgisayarım arasında bir metre falan yer var diyeyim. Wi-Fi dedim, modem bu arada. Ethernet kablosu da zaten bir metreydi. Onların arasına baktım ama bu tabii ki de mesela gidip otuz metre ileride Ethernet kablosu taktığınız bilgisayar onda alacağınız hızla Wi-Fi ile alacağınız hız tabii ki birebir olmaz. Ethernet kat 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 daha iyi bir hız vere, verir arkadaşlar. Bu videomuzda Ethernet kablosu mu yoksa Wi-Fi? Bu videomuzda arkadaşlar kablolu bağlantı mı yoksa kablosuz bağlantı, yani Wi-Fi mi kullanılmalı onu gösterdim. Nasıl bir fark var aralarında ona baktık. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Bir de bildirimleri anında aldığınızı almak isterseniz, yani video yükledim anında size bildirim gelsin isterseniz abone ol tuşunun yanındaki çan işaretini tıklayıp tüm bildirimleri al diyebilirsiniz. Merak ettiğiniz konuları yorumlar kısmında bana sorabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.